Üçüncü video denemem arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Falan. Çok yorgunum. Altyazı ekleyemem. Uğraşamam. Beni mazur görün. Görmezseniz de keyfiniz bilir. Hiç umurumda değil. İnsanlar çıkarcıdır arkadaşlar. Çıkarcı olmak zorundalardır. Bütün canlılar çıkarcıdır. Çıkarcı olmak zorundalardır. Çünkü yaşamak bunu gerektirir. Tamam mı? Ben egoistim, ben şöyleyim, ben böyleyim deyip kendinizi kalıplara da sokmayın. Hani ay ben acaba egoist bir insan mıyım? Ben çok bilmem ne miyim? Kanka olacaksın zaten, anladın mı? Yaşamak için bunlara ihtiyacın var. Ben çok egoistim. Götümün kenarı. O olursan o olacaksın zaten. Üf, çok aptal ya. Bu insanlar çok aptal ya. Ya bir şey diyeceğim. Hangi toplumun kafası üremeyi yasaklar? Hangi toplumun kafası üremeyi gizler? La varoluş gayem bu zaten. Neyin tribine giriyor bu insanlar? Ben anlamıyorum ki. Ay ay hadi hadi bir şeyleri yasaklayalım. Toplum düzeni. Sıçayım toplum düzenine. Kur toplum kurma o zaman. Bu kadar basit. <laughs> Herkes bireysel yaşasın. Toplum. Sikeyim toplumu. Ya öküz gibi yaşayın işte hadi. Ne gerek var ya? Ama nefret ediyorum hepinizden. Bok mu var ben YKS çalışıyorum. Ben dünyaya YKS çalışmak için mi geldim? <laughs> Düşünecek beyin bırakmadılar lan bende. Yazık lan bana. Salak aptal. Yani ben sadece ben olduğum için. Bir şey diyeyim mi? Hiçbirinin sikimde <laughs> değil. Tek derdim benim belki de size ne? Ay hepimiz aynıyız ama niye öyle <laughs> diyorsun bana ne? <laughs> Ben kendimi düşünüyorum. Sizi mi düşüneceğim? Aa. Hiç kimse çıkar beklemeden iyilik falan yapmaz. Yapamaz abi. Yapamaz. Öyle bir geçenki videomun saf iyilik muhabbeti. Saf iyilik diye bir şey yok kanka. Ben sana iyilik yap. Sen bundan mutluluk duyuyorsan, bundan bir haz elde ediyorsan bu da senin çıkarındır. Çünkü mutluluğa ihtiyacın var, tamam mı? Sen bunları yaptıkça insanlardan mutlu... İstediğini yap. İster ben hiç çıkarcı bir insan, çıkarcı bir insan değil. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Her şeyin bir sebebi vardır. Yani illa bir şeyin yapılış amacı olmasının gerek olmadığını düşünüyordum ben bir dönem. Bir dönem dediğim öyle bir aklımdan geçti. İşte her şeyin bir sebebi vardır ama her şeyin bir amacı yoktur diye düşünüyordum. Sebep derken hani amaçla sebebi de karıştırmayalım burada. Yani işte şunun sebebi hani böyle olması gerektiği için böyle olmuştur falan diye bir sebep değil. Hani bilimsel olarak sebep ve sonuç olan sebep ve sonuçtan bahsediyorum.
Bir amaç doğrultusunda olmayabilir şeyi gözlemlediğin zaman, doğayı gözlemlediğin zaman ama canlıları gözlemlediğin zaman, insanı ele alırsak burada tabii ya da diğer hayvanlar da aynı şekilde hepsi bir amaç doğrultusunda yapar yani. Herhangi birinin herhangi bir şeyden çıkar gözetmemesi mümkün değil. Değil. Sen gidip ben şu dilenciye yardım ettim, ben bunu böyle yaptım, ha, sadaka verdim, zart ettim, zurt ettim. Ben böyle ay hiçbir şey çıkar beklemeden yaptım. Bak az önce bir tane şey buldum. Onu inşallah bulurum yine. İnşallah ama. Neyse karıştırmayalım oraları. Dur. Ya bak yine. Hah. Bak okuyacağım. Az önceki videomda okudum. Osmanlı Devleti'ne vakıf yapan kişi vakfettiği malı, mülkü, parayı bir çıkar gözeterek değil, bir çıkar gözeterek değil, sadece hayır ve sevap kazanma düşüncesiyle yapmalıdır. Çünkü gerçek bir vakfın amacı Allah'ın rızası ve kişinin içinde yaşadığı toplumun faydalanmasıdır. Bu bilgilere göre vakıf sahibi hayırseverlerin düşüncelerinden hangilerine sahip olması doğru olmaz. Şimdi burada soruda belirtilen benim işaretlememin istendiği kısım vergilerden muaf olmak, ticari faaliyetlerden kar elde etmek diye bunları işaretlememi istiyor. Niye? Bunları çıkarcı kafasıyla düşünmüş çünkü. İşaretlememem gereken seçenek saygınlık ve sevap kazanmak. Yani burada arkadaş çıkarcı olmanın sadece somut verilere dayanabileceğini düşünerek böyle bir soru hazırlamış. Ama dar görüşlü arkadaşım hiç şeyi hesaba katmamış mesela. İşte adamın o saygınlık elde ettikten sonra çekeceği 31'i hesaba katmamış. Sevap kazandıktan sonra oh çok iyi bir insanım lan ben. İşte of insanlara yardım ediyorum lan. Ah işte insanlara ettim yardım ve serotonin salgıladım falan diye bir şeyi hesaba katmamış yani. Çünkü bunların hiçbiri çıkarcılıktan sayılmıyor. Niye? Somut veri yok. Böyle iş olur mu ya? Çok sinirliyim. Aptal mısınız siz? <laughs> Sıkıntılı mısınız? Ben eve kedi aldım. Niye bana mutluluk veriyor? Üremek, amaç falan her şey bu canlıların yaşamı bir amaç dahilinde oluşur. Konuyu da kapatın. Kendinizi de kalıba sokun isterseniz, sokmayın da. Siz soksanız da sokmasanız da öyle bir kalıp zaten var. Siz ona çoktan girdiniz. Ben egoistim, ben egoist değilim, ben kötü bir insanım, ben kötü bir insan değilim, bilmem ne. Yani kötülük, iyilik kavramını da artık. Ay toplum yargıları, ay her şeyden nefret ediyorum. Allah kahretsin hepinizi. <laughs>